Selamlar biraderlerim, bropalarım. Bugün sizlere işe yarayan yapay zekalardan bahsedeceğim kardeşlerim. Nedir mesela? Bir sürü yapay zeka inceliyoruz. Bazılarının videosunu da yapıyorum ama sonucunda çıkan görüntü bizi çok tatmin etmiyor. Bazen işimize yaramayan şeyler de çıkıyor. O yüzden bu videomuzda gerçekten işe yarayan, gerçekten kullandığım yapay zekaları size örneklerle göstermek istiyorum. Umarım beğenirsiniz biraderlerim. Bu videoya da biraz like bekliyorum kardeşim. Videom like almadığında izlenmiyor. Lütfen like atın oğlum. Sizden illa rakam mı isteyeyim, illa bir şey mi vaat edeyim? Bir şey vaat etmemi istemiyorsanız like'ı basıyorsunuz, videoya geçiyoruz. Kanka benim en çok kullandığım iki tane chatbot'u var. Birisi Gemini, Gemini'ye para veriyorum. Bir de ChatGPT'ye para veriyorum. Ama ChatGPT son dönemde güncelleme almadığı için Gemini'nin son versiyonları bana daha zeki geliyor. Araştırma açısından, verdiği sonuç açısından. Ama muhtemelen ChatGPT beş gibi bir şey çıkarsa Gemini'den daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü ChatGPT dört o dört falan çıktığında Gemini ile diğerleriyle kıyasladığında çok daha iyi kalıyordu. O yüzden güncelleme almadığı için biraz geride kaldı. Çok büyük bir güncellemede fark atabilir. Ama Gemini bence bu konuda daha zeki. Chatbot olarak en işe yarar yapay zeka bence kesinlikle şu an Gemini. Gemini ile Google Veo üç ile de video üretebiliyoruz. Onun hakkında da videolar yaptım. Burada da iki nokta beş Pro'yu kullanabiliyorsunuz. Matematik, kod mod her şeyi çözüyor. Ama en işe yarar, özellikle bizim işler için işe yarar olmasını istiyorsak burada ChatGPT'nin pluginlerini öğreniyoruz. Burada en çok ne kullanıyorum? Abi at sum yazınca zaten S U M M zaten çıkıyor burada. YouTube Video Summarizer diye bir şey var abi. Mesela buna geliyorsun, normal bir tane İngilizce bir video atıyorsun. Premiere Pro. Mesela burada diyor ki on tane Premiere Pro triği. Geliyorum bunu atıyorum. Bu videonun transkriptini çıkar ve Türkçe özetle diyorum. Videoyu izliyor, anlıyor, özetliyor, bana Türkçe şeyler çıkarıyor. Sonra ben bunun üzerinden buna soru sorabiliyorum. Ve Premiere Pro'da daha önce bilmediğiniz on ipucu, sekiz dakika on dört saniyelik bir video diyor. Aslında sekiz yirmi yedi muhtemelen son on dört saniyesinde gereksiz artık abone ol falan filan diyor. Bak buradaki bütün videoda verdiği bilgileri söylüyor. Ve sonra diyorum ki buradaki en önemli ve değerli bilgi hangisi? Reels videosu haline getir ve bana metin yaz dedim. Mesela böyle bir şansım oluyor. Auto Reframe Sequence özelliği diyor ve bunu işte böyle böyle yapıyor ve metin. Dikey videolarla uğraşmak hala işkence mi? Premiere Pro'da tek tıkla yatay video. Bu kadar inanılmaz bir işe yarıyor. O yüzden ChatGPT'nin pluginleri bazen çok acayip şeyler çıkıyor. İsterseniz ChatGPT'nin pluginleriyle ilgili daha detaylı bir video çekebilirim. Başka bizim işimize yarayan ChatGPT pluginlerini inceleriz ama bilmiyorum. Herkes Google'a Google'a da geçti yani bir yerde de, o yüzden ChatGPT'ye yoğunlaşmak da istemiyorum. Bu birinci sitemizde. İkincisi video üretimi açısından son dönemde Veo üçü çok kullanıyorum. Çünkü Flow'a geliyorum abicim, çok para verdim. Yani hala on bin kredim falan var. Bir sürü video ürettim. Google Veo üç inanılmaz sonuçlar doğuruyor. Zaten bu e, sokak röportajlarıyla alakalı video da yapmıştım. Orada da denedim. Gerçekten inanılmaz çalışıyor. Sesli video üretiminde şu ana kadar gördüğüm en şaşırtıcı yapay zeka Google'ın yapay zekasıydı. O yüzden video üretiminde tapım Kesinlikle bu. Ama konu görsel efekt üretimi ise bugüne kadar denediklerimin arasında en iyisi Kling'di abi. Kling A I gerçekten video üretimi konusunda Çin'in ürettiği bir yapay zeka olarak bence hem ucuz hem de çok iyi çalışıyor. İşte kredi, aylık krediler veriyor zaten ücretsiz. Yıllık seksen dolar mesela, çok iyi fiyat. Diğerlerine kıyasla, hatta buradan aylık da alabiliyorsunuz yedi dolara falan. E, Pro'su yirmi altı dolar, bence hala ucuz. Yani Kling fiyat performans ama görsel efekt üretebilen bir yapay zeka. Bir klip yaptığınızda diyorsunuz ki işte şuraya şunu ekle, işte buraya böyle bir patlama yap, burada böyle bir şeye ihtiyacım var dediğinizde videoların bütün doğasını değiştirerek görsel efektler yapmanıza yardımcı oluyor. Bu yüzden Kling'i kesinlikle öğrenin. Bir de Runway'i de öğrenebilirsiniz. Gerçekten işe yarar yapay zekalarda Runway'de bu konuda çıkmış ilk yapay zekalardan da diyebiliriz. Bu da gerçekten başarılı. Bir video üretim aracı daha vereceğim. Smart Short. Smart Short'la alakalı aşağıya bir link de bırakacağım kardeşim. O videodan gidip izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz Smart Short videomu kesin izleyin. Gerçekten gitgide de gelişen, sizin sadece konusunu yazdınız, buraya video fikrini yazdığınız, buradan gelip Türkçe dilini seçtiğiniz ve video ürettiğiniz bir yapay zeka. Bir de buna script, yani senaryonuzu verdiğinizde yazdığınız metine göre bir video üretebiliyor. Gerçekten inanılmaz bir yapay zeka. Bunu da kesinlikle inceleyin çünkü metninizi yazıyorsunuz. Sonra sahneleri istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Sonrasında da direkt videonuzu paylaşabiliyorsunuz. Böyle basit bir yapay zeka. Bu da yapay zekala, yani Smart Short'la üretilmiş videolar. Bununla da alakalı bütün detayları açıklamaya bırakacağım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Hızlı hızlı geçsin. Yıllıkta biraz daha iyi tabii fiyatlar. Aylık Expert'i bile yirmi dolara, Basic'i de on dolara geliyor ama Pro veya Expert'i denemiştik biz ücretli satın aldığımızda. Bu da aslında yine yıllık aldığında da uygun fiyata geliyor. Yıllık üç yüz altmış dolar ve iki yüz kırk dolar aslında çok büyük paralar değil. Bu tarz yapay zeka ile iş yapıyorsanız özellikle otomasyonda falan filan mantıklı olabilir. Şimdi bahsedeceğim yapay zeka herkes için değil. Çok işe yarar bir yapay zeka ama sadece bu dropshippingle uğraşanlar varsa, bir e-ticaretle uğraşanlar varsa onları ilgilendirir. Yoksa diğer yapay zekaya geçebilirsiniz. Bunun ismi AutoDS. AutoDS özellikle dropshipping sitesi oluşturmakta ve size burada hangi ürünlerin daha satılabilir olduğuna karar vermekte işe yarayan bir sistem. Bu sistemin içerisinde ilk önce girip burada yapay zeka ile Shopify sitesi kuralım. A I'yı kullanarak yap dedik. Elektronik sitesi olsun. Teknolojik görünen bu iki görseli aldık. Sonrasında bir dolara deneme üyeliği aldığınız Shopify sitesine de yapay zeka yardımıyla çok basit şekilde böyle bir satış sitesi kurabiliyorsunuz. Bunu da Shopify'da yayınlayabiliyorsunuz buradaki ürünlerle beraber. Buna da mesela Get Started diyoruz. Burada diyor ki nerede satış yapıyorsun? Burada işte Shopify'ı seçebilirsin. Amazon'un falan kendi komisyonları olduğu için çok mantıklı olmayabilir. Belki WooCommerce ama mesela Shopify diyelim. Shopify'dan devam edelim. Burada aylık bir deneme oluşturabilirsiniz. Bak burada yıllık satın alabiliyorsunuz. Bir de aylık satın alabiliyorsunuz ve aylık satın almada şöyle bir şansınız var.
sıfır nokta doksan dokuz dolara deneyebiliyorsunuz kardeşim. Böyle şeyleri yıllık değil aylık alın, bir deneyin kendiniz, yapabiliyor musunuz yapamıyor musunuz onu görün. Burada da beş yüz ürün import edebiliyoruz. Bütün özellikleriyle Starter beş yüzü kullanabilirsiniz. Burada da Marketplace'e geçtiğinizde internette dropshipping şeklinde satabileceğiniz bütün ürünleri yapay zeka desteğiyle kurduğunuz sitede listeleyebileceğiniz şekilde görebiliyorsunuz. Mesela burada Bestsellers'a tıklıyorsunuz ve en çok satanları burada görüyorsunuz. Bu arada Marketplace'e tıkladınız. Burada Handpicked Products, yani elle seçilmiş ürünler bölümüne tıklayabilirsin. Burada yine farklı farklı listeleyebileceğin ürünler var. Bir de burada trend ürünler var. Trend ürünlere de tıklarsan burada son dönemde satışı yüksek olan trend ürünleri görebiliyorsun. Bunları da sitene ekleyebilirsin. Sonra kurduğunuz bir dropshipping siteniz varsa burada en çok satan ürünleri listeleyip import edip sitenize aktarabilirsiniz. Böylelikle yine burada en çok satan bu projeksiyon cihazları gibi ürünleri ekleyebilirsiniz. Bak, BuildYourStore konusunu işlediğim videonun linkini de aşağıya bırakacağım. AutoDS sisteminin de linkini aşağıya bırakacağım. Sağ olsunlar, benim de sponsorlarım zaten. Bu tarz e-ticaret işiyle uğraşıyorsanız kesinlikle bakın, araştırın, AutoDS nedir, ne işe yarar onu da görün kardeşim. En çok işinize yarayacak, özellikle reklamcılıkta kullanacağınız yapay zekalardan biri yine eski yapay zekalardan olan ilk çıkanlardan HeyGen. HeyGen size aslında free bir hesap da veriyor. Ücretsiz olarak bir hesap oluşturabiliyorsunuz. Upgrade dediğinizde de otuz dolar, yirmi dört dolar şeklinde bir fiyatlandırması var. Ucuz da değil, pahalı da değil. Burada şöyle bir şansımız var. Avatarlara geliyorsun kanka. Lana'ya tıkladın. Abi Lana'nın bir sürü görünümü var. Yani bir tane kadının birden fazla yerde, birden farklı şeylerde görüntüsü var. Ve sen bu görüntüyü kullanarak yapay zeka videolar oluşturabiliyorsun. O yüzden HeyGen'de kesinlikle kullanılması gereken ve işe yarayan en iyi araçlardan biri. Bunlar belki çok kullanılmayabilir ama mesela bunlar kullanılabilir. Tek bir yüzle istediğin her yerde haber sundurabileceğin, bilgi verdirebileceğin bir yapay zeka ama özellikle İngilizce kullanırsanız çok daha faydalı oluyor, çok daha mantıklı çalışıyor bence. Bendeki yeri hiçbir zaman eksilmeyecek yapay zeka ElevenLabs. Bayılıyorum. Çok iyi yapay zeka. Çünkü kendilerini çok geliştirdiler ve Türkçe'de artık inanılmaz çalışıyor kanka. ElevenLabs bir seslendirme aracıdır ama bu seslendirme aracının içinde mesela Voices'lara geldi. Buradan istediğin sesi alıyorsun. Mesela Emin Efendi diye bir ses varmış.
Karizmatik ve derin ses tonum hikayelerinize bambaşka bir boyut kazandırır.
Müthiş abi. Bunu istediğimiz sesi okutabiliriz. Bak, normal text to speech bizim kullanacağımız modeller. Bir de bunun V üçü çıktı. V üçü kesinlikle deneyin. Şu anlık yüzde seksen daha ucuz falan filan diyordu. Zaten special offer'mış. Sonradan normale döner. Ama bu genel Eleven çoklu dil versiyon iki mükemmel çalışıyor. Onun dışında Voice Changer var.
Herhangi bir ses dosyası yükleyip
Başka bir sesle değiştirebiliyorsunuz.
Ses efekti üretimi var. Abi çok iyi görsel ya. Video Game Power Up. Mopping a Floor. Mesela üret dedik. Çok hızlı şekilde bir yeri moplama, paspaslama sesi gibi bir şey çıkaracak. Buraya istediğin ses efektini yazabilirsin. Hayalindeki ses efektini oluşturup kısa filmlerde falan kullanabilirsin.
Yeri paspaslıyor. Bu da böyle paspasa sokuyor. Sulu sesler falan gerçekten güzel çalışıyor. Allah, saçımdaki ışık söndü lan, şarjım bitti. Neyse. Stüdyo versiyonunda bir videoyu topluca böyle dublaj yapabiliyorsun. Zaten dublaj özelliği de var ekstra. Zamanında denemişim. elli altı saniyelik bir Türkçe videomun sesini ta iki bin yirmi dörtte yüklemişim. Şu an çok daha iyi çalışıyor ve onu Almanca'ya çevirmesini istemişim.
Hallo meine Brüder, meine Bropas, heute spreche ich zu euch über das größte
Benim sesimle Almanca okuyup bunu saniyelere sıkıştırarak gerçek bir dublaj yapabiliyor. Gerçekten müthiş özellikler var ve çok ucuz. Aylık alırsam beş dolar abi starter paketi ve çoğu şeye yetiyor. Aylık doksan bin kredi veriyor. İstersen creator paketini alabilirsin. Zaten biz bu creator paketiyle sesimizi klonlayıp burada pazarda satmayı da göstermiştik. Onu da o şekilde kullanabiliyorsun. ElevenLabs gerçekten ses dublaj, ses üretimi, işte ses efektleri gibi videonun kendi sesinle İngilizcesini oluşturmak istersen müthiş bir araç. Gerçekten çok seviyorum. İki tane farklı hesabımda bu starter pack'i var. Biri bitince birine geçiyorum. Peynir hesabında daha fazla kullanıyorum. Kendi hesabıma çok gerek kalmıyor. doksan bin kredi bayağı bir işimi çözüyor çünkü. En çok kullandığım yapay zeka araçlarından biri kesinlikle Firecut. Premiere'de kendi eklentimin dışında kullandığım tek eklenti uzun zamandır. Bunun da daha önce incelemesini yaptım ama iki sene önce falandı. En son bir videosunda daha Firecut'ın bir videosunda bahsetmiştim. Bu yapay zekalı sistem benim ne işimi çözüyor? İlk önce Remove Silence diye bir bölüm var. Bu jump cut'ları yapıyor. Yani bu videonun baştan sona jump cut'ını da yine Firecut'ta yaptım. Yani boşluk verdiğim yerlerdeki konuşma boşluklarını siliyor. Bu gerçekten müthiş bir işe yarıyor bu arada kanka. Ve bunu detaylı şekilde Advanced'da yapabiliyorum. Mesela diyorum ki on dört milisaniyeden kırk milisaniye. Yani siz isterseniz basit de yaptırabilirsiniz de on dört milisaniye kırk milisaniye şeklinde seçip jump cut'ımı daha kusursuz yaptırabiliyorum. Tekrar tekrar girmemek için. Burada doldurma kelimeleri siliyor. Bu benim çok işime yaramıyor açıkçası. Remove repetition bazen yarıyor. Mesela bir cümleyi tekrar tekrar kullandıysam buna tıklayıp tekrar ettiğim cümleleri sil diyorum. İki kere konuştuysam o kelimeleri, o cümleleri tekrarını siliyor. Bir öncekini siliyor, en sondaki kalıyor. Bu küfürleri siliyor. Bu benim çok işime yaramıyor. Add Zooms müthiş işe yarıyor. Neden? Çünkü Add Zooms'ta şöyle bir özellik geldi. Sharp Cut'ı seçiyorum kanka ve burada Every Other Cut diyorum. Bu seçeneği yapınca videonun tamamına yüzde yüz yirmi scale yapıyorum. O da ne işime yarıyor? Bir video yayınladım. Odamı dizdiğim, masamı kurduğum bir video. O video jump cut'ını Firecut'ta yapıp bu özelliği kullandım. O da ne yaptı? Videoya her cut attığında yakınlaştı, uzaklaştı. Punch in diyoruz. Punch in, punch out. Punch in, punch out. Sürekli videoya yakınlaşıp uzaklaşıyor. Bu da ne oluyor? Videoyu daha da dinamik bir hale getiriyor. Gerçekten bu inanılmaz. Bu aslında yapay zeka bir özellik değil yani. Çünkü every cut, her cut'tan sonra zoom yap diyor falan filan. Ama gerçekten müthiş bir özellik. Çok işime yarıyor.
Onun dışında bütün shortslarımda, reels'larımdaki altyazıları Add Captions bölümüyle Firecut'ta yapıyorum. Çok fazla eklenti denedim ama en iyisi artık Add Captions. Add Chapters'ı çok kullanmıyorum. Video bölümlerini buluyor. Bazılarının işine yarayabilir. Mesela Multitrack müthiş işinize yarar. üç kamerayla çekim yapıyorsanız, iki kamerayla, ne bileyim podcast çekiyorsanız, talk show çekiyorsanız Multitrack inanılmaz işinize yarar. Ama benim işime yaramıyor çünkü ben tek kamera çekiyorum. Ama müthiş bir özellik. Find B-roll farklı farklı sitelerden, burada üyelikleriniz varsa giriş yapabiliyorsunuz. Farklı farklı sitelerden konuyla alakalı videolar bulup B-roll olarak ekliyor videonuza. O da güzel. Create Highlights, bunu çok beğenmedim. Zaten beta. İşte videonuzun önemli anlarından Reels, Shorts falan çıkarıyor. Bir de Generate Speech. Bu da az önce ElevenLabs kadar harika çalışmasa da bir dublaj özelliği, bir yere bir metin okutabiliyorsunuz. Bu da gerçekten fena sayılmayacak bir özellik. Böyle en işe yarar yapay zeka araçlarını bir videoda derlemeye çalıştım. Tabii ki sadece bunlar mı var? Hayır. İlk aklıma gelenleri böyle not ettim. Dedim doğaçlama bir video çekeyim biraderlerime, bropalarıma. Eğer ki videoyu severseniz like atın. Bu video izlenirse bunun gibi bir tane daha çekerim. İşe yarar yapay zekalarla alakalı bir video daha yaparım kardeşim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram adıyla benim iki içeriklerimi izleyebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Spunkram Library ise Premiere Pro, After Effects ve DaVinci Resolve'da çalışan hem ücretli hem de ücretsiz versiyonları bulunan müthiş bir video düzenleme aracıdır. Onu da şuraya link bırakıyorum. Gider bakarsınız biraderlerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.